Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz. Yine efsane bir videomda karşınızdayım. Yanımda Çınar var. Roblox oynuyoruz. Ama Ninja oyunu. Okey. <laughs> Bu abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedefimiz 10.000 like. Çınar'ın gelmesini istiyorsunuz. Yine onları yapın. Tamam Çınar, tamam ya. Tamam ya. Video açılışı bile yaptırmadım. Tamam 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 tamam. Allah'ım ya, bir video açılışı bile yaptırmadım. Tamam. Muhammed. Tamam. Tamam tamam tamam. Geliyorum kanka, geliyorum. Tamam ya, geliyorum. Böbreğime niye vuruyorsun ya? Çınar ya. Neyse, sinirlenmeye hiç gerek yok. Abi şimdi işim bitti Çınar. Gel bakayım buraya. Nerede o çocuk? Ha? Neredesin? Arapça mı yazıyorsun kardeşim? Ne yazıyorsun ya? Anlamadım ben seni. Çınar sen neredesin? Safa da inat ne etti, ne etti? Neyse. Neyse. Çınar sen neredesin? Ha, geldi. Hoş geldin. Bak sakın vurma ha. Sakın vurma. Sakın vurma. Kaçıyorum. Run. Run. Tamam tamam tamam, anladım. Tamam, indirdim. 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 Sakın. Kanka bak sakın. Kanka hadi ben kaçar. Görüşürüz, bay bay kanka. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Çınar'ı tekrar buldum. Buraya sen niye geldin? Sen niye? Safa sen ne ara geldin kanka ya? Anam. <laughs> Safa bak seni gözün kapalı bulurum. Dur şey diyelim. Gözüm kapalı. Gözüm kapalı dedim. <laughs> Gözüm kapalı vallahi bulurum bak Safa. Bak senin nerede olduğunu şu anda görüyorum, haberi yok herhalde. Gözüm kapalı bulurum bak Safa.
Çınar ne diyorsun ya? Üf, bir dakika. Çınar dedi. Kanka neredesin? Üf. Ne? Arkadaşım. Bir şey söyleyeceğim. Şu anda Çınar'la Safa kavga gibi bir şey diyor ya. Arkadaşlar Safa ile Çınar'ın kavgası geçince hemen geliyorum. Başlattım. Arkadaşlar tekrar geldim sonunda. Ya bu videoda yine mi ben dayak yiyeceğim? Bir videoda da dayak atmayın bir kardeşim ya. Bir videoda da bana bir dayak atmayın ya. Ne yapıyorsunuz arkadaşım? Ben kaçıyorum, bunlar şimdi birazdan araya kaynatacaklar arkadaşlar. Çınar'la Safa birazcık oyunu bozabilir. Ben o yüzden direktmen kaçıyorum. Ben direktmen kaçtım arkadaşlar. İnsana arkını öldürmez. Videoyu aç. Videoyu al. İkiniz de gelin. Ben ikiniz de yazmazsam bunlar kafayı ortaya... Ben videoyu kapatacağım yoksa. İkiniz de yazdım. Yoksa ben delireceğim. Bir oradan Safa, Çınar Safa'yı videoya almıyor. Safa videoyu al yazıyor. İkiniz de yazıyorum arkadaş, yeter ya. Sizin alıp veremediğiniz kavganız mı var sizin? Ben kaçıyorum. Aa! Arkadaşım gelin hadi ya. Neredesiniz? Çınar bu arada herhalde. Evet, Çınar çıkıp çıkıp gelmiş. <laughs> Kanka niye çıkıyorsun ya? Evet Çınar burada. Hoş geldin.
Bak böyle vuracağım. Tamam. Böyle vuracaksın. Böyle vuracaksınız. Böyle de indireceksiniz. Bak. Bak Muhammed. Muhammed böyle vuruyor, tamam. You got a moon. Herhalde uzaya çıktım. Arkadaşlar bu saatten sonrakini hakkınızı helal edin. Geliyor. Çınar yerini dondur kanka bu arada. Hadi ya hadi. Allah ben yine uçtum havalara ya. Ben yine niye uçtum? Ben niye uçtum yine? Kaç. Peki Herk'in kafasına çıktım ya. Ay, delireceğim ya. Arkadaşlar siz video değil buraya. Burayı şeye çevirdiniz. Neydir? Kemal Sunal'ı çevirdiniz. Oh, delireceğim ben. İkiniz de video arkadaş. İkiniz de videodasınız ya. <coughs> Çınar çıktı mı? Anlamadım. Safa okey evet dedi. Video ve evet yani evet yazdım. Evet. Direktmen Safa geldi. Tamam. Arkadaşlar Safa'yı şöyle göstereyim size. Safa böyle. Ama Çınar nerede? Bir de Çınar'ı almalıyız. Arkadaşlar Çınar çıkıp tekrar geliyor. Bir dakika ya. Video çekek. Çınar da. Ben delireceğim. Arkadaş ikinizi de videoya alsam ne olur ya bak. Tamam Safa sen Çınar ve sen de geleceksin bak. Anlar mısın bak arkadaşım. İkimiz. İkimiz diyor. Hayır. Üçümüz.
Üçümüz. Üçümüz. Ben 3 yazayım yoksa ben Safa beni delirtecek. Safa yoksa beni delirtecek. Ama Çınar bak sürekli oyundan çıkıp geliyor. Çınar nerede ya? Çınar'a bir Çınar mı yazsam? Şu anda Safa beni takip ediyor çünkü videoya çıkmak istiyor. Ama olsun ya. Çınar. 10 dakika var. Neyse. Ya Çınar neredesin, delireceğim ya. Burada 50.000 defa 3 defa Çınar çıkıp tekrar geldi. Kanka neredesin? Delireceğim. Safa. Aha geldi. Burada. Çınar seni döveceğim ya. Arkadaşım bak gel. Bu sefer ana. Ya kalbime de bir kez vurmasanız olmuyor muydu ya? Yine dövdüler arkadaş beni. Arkadaş Çınar ne? Çınar'a ne oluyor? Teleport mu oluyor? Ne oluyorsun Çınar ya? Vallahi delireceğim. Bunu aldım arkadaş, bunu aldım. Nesiniz siz? Hokkabaz, mokkabaz filan mısınız? Safa fakat orada durmadan. Evet o sırada Safa. O sırada Safa. Abu Zeyt'ten kollu bacak. Ben başka adalara uçtum ya. Ne oldu bana? Ben başka adaya uçtum. Anam, anam. Dur dur. Allah. Safa senin kafanda ördek mi var? Çınar yine geldi. <laughs> Kanka delireceğim. Sen niye oyuna giremiyor? Aha vallahi oynuyor. Tamam Çınar tamam. Yavaş kanka, yavaş kanka. Tamam tamam, özür dilerim. Dur dur yavaş. Çınar, bekle. Bekle Çınar. Dur. Üçünüz de.
Üçünüz de. Üçünüz de. Üçünüz de. Üçünüz de. Üçünüz de var. Üçünüz de var. Üçümüz de video. Arkadaşlar bak. Üçümüz de. Üçünüz de alayım, ne olacak? Çınar da diyor ki herhalde olmaz diyor. Kaç diyor herhalde bana. Ben run. Kaçıyorum ben. Hadi ben kaçar. Ne oldu arkadaşım? Bu Allah! Çınar tamam, vurma vurma tamam. Çınar reset çekti. <laughs> O sırada Çınar do di da di o la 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 o la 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 o la la la. Murat gelin namından atlayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Kimseyi göremedik Roblox'ta. Çınar gelir hoş gelir Roblox'a. Abilerim Brawl Stars'a gelir hoş gelir. Kral oyuncu biziz. Bizden kral oyuncu mezarda. Bizden iyisi mezarda. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone ol, like atın. Çınar ve Sefa'nın gelmesini istiyorsanız yine onları yapın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.